Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte şöyle göstereyim. Labubu açacağız. Arkadan sesler gelebilir çünkü annemler yemek yiyor. Kardeşlerimin de sesleri gelebilir. Böyle bir tane labubu açacağız. Tabii ki şurası bantlı. Çünkü kutuda yapılı şeklinde gelmedi. Ben kutuyu yaptım. Burada bir tane kağıdımız var. <clears throat> İki tane söyledim ama bir tanesi geldi. Biz burada tahmin ettik. Şu renkler çıkacak. Şöyle. Buradaki renklerden biri çıkacak. Ve bir tane de secret var. Biz burada tahmin ettik. Şöyle kameramı oturtayım. Biz burada bir tane tahmin ettik. Babam kırmızıyı şöyle. Babam kırmızıyı dedi. Şuradaki kırmızıyı. Kırmızıyı ve maviyi. İki tane söylediğim için şeyi söyledi. Kırmızıyla mavi ama bir tanesi geldi. Annem lilalı pembeli nerede? Şu lilalı pembeli ve yeşili söyledi. Ablam lilalı pembeli ve secret söyledi. Ben de pembeli sarılı şu, pembeli sarılı ve mavi söyledim. Bakalım kim doğru söyleyecek. Diğerinde part 2'de çekeceğim. Gelmedi. Şöyle kameramı oturtturdum. Şimdi inşallah şuradan açtığımda ses çıkar. Ya olmadı. Ya niye olmuyor? Neyse biz direkt yırtalım. Şöyle kutuyu arkadaşlar ben direkt yırtmaya karar verdim. Şöyle. Yani orijinal olmadığı için böyle sesler çıkmadı. Şimdi şöyle. Şimdi hemen kameramı oturttum. Şöyle. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Ne çıktı? Iiii, tipe bak. Neli çıktı ki? Tipe bak. <laughs> Bence gayet tatlı. Bu arada 250 liraya aldım. Hangisi çıktı? Happiness çıktı buradaki. Bence gayet tatlı arkadaşlar. Bence gayet tatlı. Çok tatlı. Hiç kimse bu arada bilemedi. Çünkü hiç kimse bunun şuradakinin çıkacağını söylemedi. Hep diğer renkleri söylediler. Ama yani ben pembeli, sarılı ve mavinin çıkacağını söylemiştim. Ama ben ya şu kırmızı ya şu ya da secret çıkmasını isterdim. Ama çıkmadı. Artık diğer kutuda ne çıkar onu da göreceğiz. Görüşürüz.